Karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Devasa bir hibrit farmı yapacağız. En verimli şekilde hibrit farmını nasıl yapabilirsiniz? Onu bu videoda göstereceğim ve bu videodan sonra saatte belki milyonlar kasabileceksiniz. Ancak ve ancak sadece iki üç kat yapmanız gerekiyor. Yani bu da sizin e, eğer tek başınaysanız, yani tek başınıza oynuyorsanız bu sunucuda arkadaşlar üç dört saatinize mal olabilir ama üç dört saatin sonunda güzel şekilde paralar elde edebileceğinize inanıyorum ve bunu canı gönülden söylüyorum. Hiç beklemeden videomuza geçeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki çok hızlı bir şekilde büyüyoruz ve tagımızı da daha yeni aldık, görüyorsunuz dostlarım. Yani artık S M P sunucusunda, yani Chicken S M P'de artık YouTuber tagımız var dostlarım. İçerik üreticisi tagımızı almış bulunmaktayız. O yüzden sizlerden tek bir isteğim var. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sunucu I P'sini de yorumlar kısmına ya da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bu videoyu izleyen arkadaşlarım sunucuya katılamıyorlarsa o sayede katılabilirler. Şimdi geçelim videomuza. Dostlarım öncelikle biliyorsunuz ki benim üç beş tane para kasma videom var. Yani ben daha çok base raidlemekten kastım, e, kasıt para kasmaya, işte safe şekilde oyunu zevkli bir şekilde oynamanızı amaçlıyorum. Ve bu sayede de burada ben devreye giriyorum. Ne yapıyorum? Sizler için gidiyorum, bütün farmları tek tek deniyorum. En verimli olanını bu videoya çekiyorum. Yani daha doğrusu video şeklinde sizlere atıyorum. Sizler de izliyorsunuz. O yüzden abi emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bakın hemen ekipmanlarımı ben şöyle şalkır kutularını dizdim abi. Şunlar değil. Ee, şöyle şalkır kutuların içerisinde görüyorsunuz ki raylar var. Ee, karpuz ve işte kabağı da alacağım. Şu anda yok kabak. Görüyorsunuz burada işte gözlemcilerim, burada pistonlarım, burada e, raylarım var. Şimdi sizlerden bir de tek bir isteğim var dostlarım. E, rayları bulamıyorum. Yani altın çok zor bulunuyor. Şöyle göstereyim hatta. Altın arıyorum bir saattir ve altın bulamıyorum. Çok pahalıya satıyorlar. Sizlerden isteğim, uyguna altın satan varsa abi yüz elli K'ya falan direkt alırım. Abi buradan öncelikle raylarımızı alıyoruz. Bakın şöyle tak tak tak. Şöyle bütün raylarımızı alacağız. Öncelikle elektrikli raylarımızı alıyoruz ve onun yanı sırasında şöyle redstone bloklarını da alacağım. Mecburum çünkü. Bunun iki üç tane taktiği var ama sizlere en verimli olanını şimdi göstermek istiyorum. Abi bakın şimdi, e, şuradan raylarımızı koymaya başlayalım. Şöyle raylarımızı koyacağım. E, düzlemesine çekeceğim. Ardından şöyle normal rayları da alalım. Çok fazla şey yapmayalım. Şöyle normal raylarımızı da alalım. Hop hop, tamamdır. Şimdi birazcık yavaşlatmanız gerekiyor. O yüzden böyle yapın ve tekrardan hızlandırın sonrasında. Yani orta kısımlara dostlar koyun birazcık. Şöyle geldik tekrardan aynı şekilde vagonlarımızı öncelikle diziyoruz bu arada. Bunu ben daha sonrasında zaten göstereceğim sizlere. Şimdi bunu böyle koyduk. Ee, sekiz tane bloktan sonrasını şey yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani şundan sonrasını şöyle yaparsanız eğer Gördüğünüz gibi bayağı bir birleşiyor. Şunları kıralım. Bunlara da normal ray koyalım. Şöyle aynen. Aynı sırada buraya geliyoruz. Buraya da aynısını yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şunu kırdık. Şöyle. Bunu belirgin amaçlı yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bu komple geldi. Ee, bu böyle gelene kadar komple. Bakalım bir nereye kadar gelecek. Tamam, buraya kadar geldi. Bundan sonrasını normal ray koyuyoruz ve ardından tekrardan bu şekilde yapıyoruz. Yani bu sayede on altı kısmı tek seferde yapmış oluyoruz dostlar. Diğer taraflara da e, zaten koyacağımız yer belli, şey belli. Normal ray koyacağız. Şimdi ben bu rayları dizip hemen geliyorum. Şimdi rayları bitirdikten sonra üzerine ise e, toprakları bu şekilde yerleştiriyoruz. Ben şu anda bir kısmını yerleştirdim ancak e, bunu bitirdikten sonra şöyle ben bir bitireyim. Az kaldı zaten. Çok basit. E, buradan sekiz blok geliyoruz tekrardan aynı şekilde, hatta altı da olabilir. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu, burası normalde değil mi? bir, iki, üç şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım hatta kesinleşsin. Burayı kırdık. üç, dört, beş, altı, yedi. Okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve burası böyle oldu. Gördünüz zaten, şimdi bitirdim burayı ben. Ee, hızlı bir şekilde hallettim. Yani totalde ne kadar oluyor abi? bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz adet bana su lazım. Şimdi şöyle e, basamakları odun yardımıyla zaten basamak yapmayı biliyorsunuzdur. Onu göstermeme gerek yok. Basamakları bu şekilde koyuyoruz alt kısma doğru. Bu bizim sularımızın etrafa yayılmasını önleyecek. Aşağıdaki raylarımızın patlatmasını önleyecek ve ardından rahat bir şekilde geçişi kolaylaştıracak. Üzerine de e, ışık taşı koyduğumuzda en azından zorluk çekmeyeceğiz hiçbir şekilde. Şimdi bunları böyle yapıyorum ve ardından üzerlerine şöyle buz kovalarını, şey buzları koyuyorum. Bakın zaten direkt üzerine geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden böyle yapıyorsun? Böyle daha zor olmaz mı? Hayır, böyle daha kolay olacak. Birazdan göstereceğim neden kolay olduğunu zaten. Şimdi şuraya da koyalım. Ee, yanlış koydum. Şunu kıralım. Şöyle koydum. Tamam. Bunların neden bu kadar kolay olduğunu birazdan anlayacaksınız. Ee, milyon tane kova yapmanıza gerek kalmayacak çünkü bu sayede. Şimdi bunu böyle yapıyoruz ama hani kova zaten ihtiyaç olacak ama yüz tane iki yüz tane kovaya ihtiyacımız olmayacak ya da git gel yapmayacağız sürekli. Bir tek seferde bir kova ile sabahtan akşama kadar istediğiniz kadar sınırsız bir şekilde suyu alıp koyabileceksiniz. Zaten bunları bu şekilde koymamızın amaçlarından bir tanesi de bu işimizi kolaylaştırmak. Biliyorsunuz ki sürekli git gel yapmak yorucu oluyor. Yani bir yere koymanız gerekiyor su kaynağını, sürekli oradan alıp gitmeniz gerekiyor. O yüzden gerek yok abi, böyle yapın. Hiç uğraşmazsınız bile. Şimdi benim işim burada bitti. Oğlum ben buraya nasıl koydum bunu ya? Heh. Tamam, benim burada işim bak buga giriyor. Görüyorsunuz zaten oyun buga giriyor. Olmayan şeyleri oluyormuş gibi gösteriyor burada. Tamam, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok vallahi buna artık. Bakın. Normalde bunlar da yok ama oyunun bug'ı yüzünden böyle gösteriliyor. Bilginiz olsun. Bak hatta dokunduğum gibi direkt gidiyor yani, kırılmıyor, bana da gelmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi normalde burası dümdüz. Şimdi gördüğünüz gibi alanımız bu şekilde oldu. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen şöyle bir chest'imi açayım ben. H yazıp e, bunu bırakıyoruz. Artık servet üç kazmamızı aldık. Ardından burada bir demirimiz olması lazımdı. Bu demirle slash workbench komutu ile yazamadım. Workbench komutu ile hemen kovamızı yapıyoruz dostlar. Ve bir tane kovamızı aldık. Şimdi burada boş olan şeyler var. Bunların yanına koyalım. Bu benim ihtiyacım olabilir. Buna da ihtiyacım olabilir. Şimdi kırdık, koyduk. Bakın zaten bu gitmiyor. Kırdık, koyduk. Kırdık, koyduk. Şöyle hemen koyabiliyoruz. Kolayı da bu şekilde. Kazmayı sağ elimize alıyoruz. Kovayı da sol elimize alıyoruz ve akmadan bunu böyle halletmiş oluyoruz dostlar. Taşlarını sularımızın üzerine yerleştiriyoruz. Bu bizim ihtiyacımız olan en önemli şeylerden bir tanesi. Yani hibrit farmını tamamen en verimli hale getirmek için içerideki karpuzları, kabakları büyütebilmek için dostlarım ışığa ihtiyacı var oyunun. Yani öyle bir mekanizma kurmuşlar. Ne kadar çok ışık olursa o kadar çok verimli olur. Tabii ki bunu dediğim için de gidip her yeri ışıklandırmayın. Ben şimdi nereleri ışıklandırmanız gerektiğini tek tek anlatacağım. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın abi. Bunu buradan da söylemek istiyorum. Şimdi bunları da bitirdik zaten. üç tane kaldı. Şunları bir yerleştirelim. Ardından çapa işine geçeceğiz. Ama çapada da şöyle bir husus var. Bakın bu çok önemli bir husus. Bunu asla ve katiyen unutmayın diyorum. Şimdi abi bakın. Dur lan şunu alayım da bu burada kalmasın şimdi. Birisi gelir patlatır matlatır. Diyecek ki oğlum zaten elinde milyonluk şey var, itemler var. Bunu mu düşünüyor yani? Şurası adam patlasa üç milyonluk falan item çıkaracak.
Şimdi abi burada ipeksi dokunuş, kazmam, cartım, curtum falan var. Bu önemli değil. Şimdi e, toprağım kalsın her ihtimale karşı. Ne yapacaktım ben? Çapalama işlemi yapacaktım. Çapayı şu şekilde yapacaksınız. Bakın abi. Çapamda servet üç, verimlilik dört, kırılmazlık üç, onarım var. Şimdi belki de bu insanlara böyle e, size hani bu çapa ne işe yarayacak lan falan diye gelebilir. Ama gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Yani servet çapa olması şart diyebilirim. Verimini arttırıyor. Ekstra bir verim arttırıyor farma. Bu isterseniz tarım arazisi olsun, isterseniz farklı bir şey olsun, her türlü verimini arttırıyor. Ve bu şekilde çaprazlamasını yapacağız. Bir tane blok bırakacağız aralarına. Şöyle devam edeceğiz. Bunu Skyblock oynayanlar daha iyi biliyor zaten hibrit farmını yapmayı. Tabii ki Skyblock'ta çiftçi, oto hasat gibi şeyler olduğunda e, Redstone sistemini bilemiyoruz maalesef ki. Redstone sistemi, hibrit, hibrit farmının Redstone sistemi ise birazcık karmaşık. O yüzden insanlar zorluk çekebiliyor. Yani sizler zorluk çekebiliyorsunuz. Ben de bunu size en basit yöntemden anlatmak için buraya geldim. Bu videoyu çekiyorum. O yüzden abi ne diyoruz tekrardan? Eğer ki buraya kadar da videoyu beğenmediysen şimdi beğenirsen beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdi ben çapa işlemini yapacağım. Ardından geleceğim. Bakın burada mesela yanlışlık oldu. Yanlışlık olduğunda bütün farmınız çöp olur. Bilginiz olsun. Elmasları almam. Ben buradan e, kırık taş bloklarını yerleştireceğim. Şimdi pistonları yerleştireceğimiz kısım burası. Yani şöyle olacak ve piston burada böyle yerleşecek. Hemen bir örnek göstereyim. Piston yukarıya doğru bakmayacağı için bu biraz zorluk çektirecek size. Yani bir daha üstüne aslında geçmemiz gerekecek. Şimdi e, pistonu şöyle koyacağız ve buradan çıkan ürünü direkt gömecek abi. Yani amaç nedir? Biz buradan böyle komple hepsini kapatacağız. Burayı bu şekilde. Ee, şimdi ben bunu bitirdim. Aşağıya iniyoruz abi. Pistonlarımızı gözlemcilerimize alıyoruz. Şimdi örnek göstermek istiyorum. Hatta ben şurada yapmışım ama video kaydını durdurmuşum. Şimdi dostlarım gördüğünüz gibi benim bu koyduğum pistonların hepsi böyle boşluğa bakıyor. Dediğim gibi gözlemcilerin hepsi çapaladığımız yerlere bakacak. Pistonlar ise çapalanmamış yerlere bakacak. O yüzden şöyle koyabilirsiniz. Bakın böyle koyduğunuzda yamuk yılık gider. Ama böyle altına girdiğinizde, bunun amacı zaten bu blokları bu yüzden koyduk. Bunun böyle yanlarına girip böyle hızlı bir şekilde pistonlarımızı yerleştirebiliyoruz. Bunun en güzel yanı da bu dostlar. Şimdi sonrasında bakın geldik buraya, böyle abi hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Amacımız bu yüzden zaten hani uğraşmamak için aslında bu blokları koyuyoruz ve blok koymak aslında o kadar da zor bir şey değil. Blok kırmak da aynı şekilde. Yani nedir da insanlar tünel açıyor arkadaşlar. Bakın bir netherite bulmak için belki de e, yani bir beş altı tane netherite külçesi yapabilmek için belki de saatlerce uğraşıyorsunuz. Onun yerine burada gelin abi farm yapın ve sınırsız şekilde sonuna kadar base'iniz bulunmazsa eğer ki sonsuza kadar ya da işte bu sunucu sıfırlanıyor mu bilmiyorum ama e, güncelleniyorsa da güncellenene kadar, sıfırlanana kadar sezon e, böyle devam ediyor. Yani bu base'lerinizi her türlü kalabiliyor patlanmamış şekilde ve size Böyle böyle bu şekilde burayı halletmiş oldum. Şu anda işim bitti. Ne yapıyoruz? Şimdi sıra gözlemcilere geldi. Ay yanlışlıkla şey vurdum. Sıra gözlemcilere geldi. Bu gözlemcileri nasıl diziyoruz? Hemen
Wait, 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 wait.
Bugün kız arkadaşım Minecraft sunucusuna sahte kız olarak girip onları trolledim. Hadi videoya geçelim. Evet, şu an sunucuya giriyorum ve